Çok dayanıklı bir tür. Su dışında, söz gelişi buzdolabında bu şekilde bıraktığınız bir balığı üç gün sonra tekrar su ortamına koysanız yüzdüğünü göreceksiniz. Bizim doğal türlerimizle mukayese edilmeyecek kadar geniş bir toleransa sahip.
Yani <laughs> böyle den- engellemek için hepsi.
Kalabalık. Bu güzelmiş lan şeyde. on sekiz.
Bu kadar güzel bir yer olduğunu gösterme adına. Sanki çok iyi balıkçı gibi duruyorum yani.
Evet. Şey alacak mısınız?
Çekiyorum hocam.
Bu etkinliğimizin kapsamında gölde doğal olarak bulunan yerli türlerimizin yakalandıktan sonra tekrar göle bırakılması da balıkçılarımızın doğal türlere karşı ne kadar tut duyarlı olduğunun bir göstergesidir. Bir, iki, üç. Bugün on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Haftası sebebiyle üniversitemizin şu andaki iç sularımızdaki bir tehlikeyi gündeme getirme adına yaptığı İsrail sazanı tutma yarışması etkinliğini bugün yapıyoruz. Üniversitemizin daha önce içme suyu sağlayan göletinde maalesef diğer iç su ve nehirlerimizde olduğu gibi burada da kimin tarafından getirilmediği İsrail sazanı şu anda e, baskın bir durumda. İsrail sazanı iç sularımız için, doğal balıklarımız için çok büyük bir tehlike olmaya devam etmektedir. Çünkü İsrail sazanı her çeşit habitata rahatlıkla uyum sağlayan ve her çeşit habitattaki doğal türlerimizin yumurtalarıyla beslenen, yavrularıyla beslenen bir balık. Oldukça geniş habitatlarda yaşayabilmekte, acı sularda, tutlu, tuzlu sularda, soğuk sularda, sıcak sularda, hatta mikrobun yaşamadığı sularda bile yaşamaktadır. Hatta Samsun'da geçtiğimiz yıllar, aylarda meydana gelen sel durumunda Körfez'deki iç sularımızda, de, denizde bile e, bu Carassius türlerini rastladık. Hala da Körfez'de yaşamaya devam ediyorlar. Uzun süre yaşayacaklarını çok tahmin etmesem de ama bu kadar süre içerisinde yaşaması da bu türün ekolojik toleransının ne kadar yüksek olduğunu gösteren çok ciddi bir göstergedir. Buradan e, bizi duyanlara şu haberi vermek istiyorum. Aslında çok üzücü bir şey. Maalesef iç sularımızın tamamında Carassius dediğimiz çim sazanı ya da İsrail sazanı adını verdi, verilen bu türler doğal türlerimizle büyük bir savaş başlatmıştır ve maalesef birçok habitatta bu savaşın galibi İsrail sazanı dediğimiz istilacı türlerdir. Eğer tedbir almaz isek istilacı türlerin sayısının bu şekilde, popülasyonunun bu şekilde artmasına devam ettiğini gözlersek bir müddet sonra doğal balıkçılığımız açısından göllerimiz, akarsularımız maalesef çölleşecek, kısırlaşacak, doğal türleri bulmakta oldukça zorlanacağız.
Neler demek istersiniz? Evet, güzel bir etkinlik hem üniversitemiz adına hem de e, şehir adına e, oldukça yoğun bir e, katılım söz konusu. E, tabii buradaki amaç e, göletimizde var olan İsrail sazanı olarak bilinen e, Carassius gibelio türünün e, göldeki popülasyonunun azalması noktasında e, küçük de olsa bir katkı yapmak. Tabii bu bir başlangıç. Ee, İnşallah bundan sonraki senelerde değişik zaman dilimlerinde e, bu ve buna benzer faaliyetler artarsa e, en azından bu gölde veya buna benzer diğer göllerde e, yoğun popülasyon oluşturan Carassius İsrail sazanının e, popülasyonun azalması noktasında bir katkı vermiş oluruz. E, tabii burada şuna da dikkat çekmek lazım. Sadece İsrail sazanı değil, e, diğer bazı e, istilacı türlerin de e, yine bulundukları habitatlardan e, bu tür göletlere, göllere, göletlere, e, akarsulara taşınmasına da e, engel olmak gerekiyor. Bununla ilgili gerekli tedbirlerin de alınması gerekiyor. E, o noktada e, bu tür faaliyetler e, en azından e, bir e, farkındalık oluşturması bakımından önemli olarak görüyorum.
Burada bir amaç vardı. İstilayı önlemek amacıylaydı. Biz de yardımcı olalım dedik. Fakat şu ana kadar bilmiyorum yeterli sayıda balık tutabildik mi? Bakmak isterseniz de böyle. Bunlar İsrail sazanı hakikaten buradaki popülasyonu öldüren bir balık. Diğer balık çeşitlerinin yavrularını, yumurtalarını yiyerek balığın yok olmasına sebep oluyorlar. elli yıldır bu işi yapıyorum ben.